Merhaba değerli dostlar, bir Borsa Vadisi videosuna daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Kontr hissesi. Geçen hafta oldukça çok konuşulan hisselerden bir tanesi ve gördüğünüz gibi zaten son 2 haftadır da kırmızı bir şekilde gösteriyoruz. Bu gösterdiğim grafik sizlere haftalık grafik oluyor. Zaten 3 hafta öncesinde de doj yapmıştık. Bu bize bir geri dönüş sinyaliydi aslında ki ondan önce zaten atlayarak buraya geldik. Ancak şu grafiğe baktığınızda, şu muazzam veriye baktığımızda uzun zamandır geriye geldiğimizi ve son zamanlarda da çıkmak için bir çaba sarf eden ancak bu çıkma çabasını son hafta içerisinde maalesef geri döndürdüğümüz, çünkü biz acaba kontr 50'lere mi gidiyor diye söylerken bölüm öncesinde şu trendimiz maalesef ve maalesef kırıldığını görüyoruz. Bakın 3 aşağı 5 yukarı böyle bir şey çizsek size bu hafta, hatta cuma günü mü o çizginin altına iniyoruz? Yok, perşembe günü zaten bunun sinyali vermişiz. Cuma günü de gördüğünüz gibi düşüş devam ediyor ve bu düşüş nereye kadar gider? Aslında göreceğiniz gibi eski 28 seviyesi şu an itibariyle 10.37 seviyelerine kadar bir düşüşten bahsedebiliriz. Buraları ziyaret edebiliriz. Ama onun öncesinde zaten gördüğünüz gibi bakın 12.40 ve 12.20 seviyeleri daha önceki günlerde ne zamanmış? Mesela 8 ve 15 Eylül tarihlerinde buralardan bir geri dönüşler olmuş. Muhtemelen oraları ziyaret ederiz. Belki yarın 13-16'lara kadar çekiliriz. Buradan da geri dönebiliriz. Zaten Cuma günü, pardon, şundan bakalım. Cuma günkü düşüşümüz zaten 4.96 idi. Dolayısıyla ayrıca Telegram'da da bir Borsa Vadisi kanalının olduğunu, buraya gelip bizlerle konuşabileceğinizi ve burada sizin için hazırladığımız bazı mesela hisselerin analizlerini direkt yazabiliyorsunuz buraya. Mesela Türk Hava Yolları yazsam ben buraya. Burada direkt çat diye analiz geliyor. Analizden de tıkladığınızda zaten sitenin içerisinde bizim Borsa Vadisi sayfasına gidiyorsunuz. Buradan analizi okuyorsunuz. Hatta varsa YouTube'da farklı en son görev verilerini iş yapabiliyorsunuz. Burada destek dirençlerini inceleyebiliyorsunuz. Tekrardan Telegram grubuna katıldı. Mesela biz buraya ne diyelim? AKCNS destek dediğimizde eğer varsa sistem içerisinde sizler için bunun desteklerini ve dirençlerini vermek de bunlardan da faydalanabiliyorsunuz Telegram grubumuzda. Gelmenizi beklerim ben. Toparlama seviyeleri de ben şimdi sizin için şöyle çizeyim. Afaki olarak 13.26 burada gösteriyor. Evet, 13.26'dan döndük ama şu tepenin, yani şu dibi deldiğimiz için de 13.73 düştüğü için de bu destek seviyesi maalesef ki maalesef 12.25'lere kadar düşebiliriz diye düşünüyorum ben. Umarım inşallah oralara kadar gelmeyiz. Bir toparlama gelir çünkü kontürde yine yukarılardan alanlar oldu herhalde. 18'de 17'li seviyelerden hatta ve hatta 17.33'lerden alıyoruz. Aslında bakın kontürde son zamanlarda belli bir yapı var. Yani bu çıkış FOMO'ya kapılıyorsunuz. FOMO nedir? Kaçan treni yakalama korkusudur. FOMO dediğimiz şey şu. Yani sen atıyorum 4. 5. tavan atmış ya da buraya gelmiş. Buralardan alma zaten. Hisse yatayda. Niye oradan alıyorsun ki? Bir o kadar daha gitmeyecek. Bariz belli. Gerçi Haftalık grafiği aldığında zaten bak 50 günlük, bu 50 miydi? Pardon, 100 günlük ortalama halen daha biraz direnç olarak çalışıyor. Ne zaman çalışmış? 12 Eylül'e gelmişiz. 24 Kasım'da gelmişiz. Yaklaşmışız. Geri dönmüşüz. Yani hisse zaten oraya geldi mi bu zaman süreci içerisinde oralardan dönecek, bariz belli. Sen gidip de buralardan almaman gerekiyor. İkinci olasılık ise şunu anlatayım sizlere kontrde. Bakın mis gibi bir üçgen var. Aşağı doğru kırılıyor. Al, onun aynısına geleyim ben şuraya da kopyalayayım. Bak mis gibi üçgen. Mis gibi çalışıyor işte. Teknik meknik çalışmaz diyen sevgili değerli dostlarım var. Videoların altına güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz ama bunlar çalıştığı için zaten hisse dönüyor. Bu adam gidip de buradan bir 100 milyonluk 500 milyonluk daha mal almaz. Salak değil yani. Zaten aşağıdan yukarıya primlenmiş bu hisse. Onu orada götürmez. Bak %33'lük hareket var. Bir %33 babasının hayrına bu kağıdı götürmüyor sonuçta yani. Adam buradaki kârı alıyor gidiyor. 1 milyon girse zaten 300 bin lira cepte. Mis gibi, Allah bereket versin. Bu gibi durumlarda ne yapılır? Bekleyelim. Bekleyelim düşmesini. Bakalım o 12-15'leri görecek miyiz? Ya da onun altındaki 10'lu seviyeye kadar da sarkacak mı? Bu hafta olur, önümüzdeki hafta olur. Belki takip eden ay içerisinde gerçekleşebilir. Ya da şuradaki gördüğünüz gibi böyle bir formasyonla karşılaşabiliriz. Gıdım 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 gidip de böyle hepimizi perişan eden, beklemekten usandıran gibi. Olur mu? Olur. Bir sürü faktörü var bunların. Dolayısıyla acele etmeyin derim ben size. Alım yapılabilecek yerlerde, alım yapılabilecek yerlerde en azından bir bıçak düşsün yere. Yerdeyken almaya çalışırsınız. Alım yapmak için de acele etmenize gerek yok diye düşünüyorum ben. Böylelikle bir Borsa Vadisi videosundan sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.